Kayıttayız. Doğru.
<laughs>
Bağırma lan milletin içinde!
Selamlar çikolatalı kurabiyelerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosu ile karşınızdayım. Benden uzun zamandır beklediğinizi, istediğiniz cevapları şu an bu videoda size vereceğim. Çok fazla soru gelmiş. Birazdan zaten cevaplamaya başlayacağız. Birazcık da heyecanlıyım çünkü uzun zamandır bu şekil kendi hayatımla alakalı bir video çekmemiştim. Merak ettikleriniz vesaire. Hep beraber bakalım neleri merak ediyorsunuz, nelere cevap verebileceğim. Beraber göreceğiz. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız.
Ben hazırım. İlk soruyla başlayalım o zaman. Arkadaşlar ilk sorumuz: çantanda bulunan en temel eşyalar. Bence çantamda değil de her kadının çantasında bulunması gereken en temel eşya kesinlikle ruj ve parfümdür. Güzel kokmak güzeldir ya. Ruj da zaten hassas nokta.
Nisan çantası.
Ama içindekiler orada. Rujum burada. Parfümümü sıktım geldi. <laughs>
Boş.
Niye bir şey alıyorsun ya?
Bengin boşlar alır mısın?
Nisa kalksana.
<laughs> Sizi döverim bak. <laughs> Sizi döverim.
Gel.
Üzülmeyin abi şuraya ya.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bu arada birazcık sesim burnumdan geliyor olabilir çünkü burnum tıkalı.
Allah Allah.
Sıradaki sorumuz: kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 2000 doğumluyum. 21 yaşındayım. 21 yaşındayım yani.
Vay be.
Sıradaki, şimdi insanların en çok merak ettiği o soru. Burnun estetik mi, dudaklarında botoks var mı? Arkadaşlar burnum estetik değil. Önden çok güzel duruyor, yandan beğenmiyorum. Hatta estetik yaptırmayı düşünüyorum. Yalan yok. Ama gerek de duymuyorum. Çünkü herkes aynı olmaya başladı. Ben ne bileyim alıştım yani. Kendimle barıştım, öyle söyleyeyim. Dudaklarımda falan da hiçbir şekilde dolgu yok. Sadece bakımlarımı güzel yapıyorum. Ama bir de anneden babadan da kaynaklı. Malzemeden çalmamışlar, ortaya bu çıkmış. Neyse, bu işe başlamasaydın ne yapardın? Arkadaşlar şöyle, ben bu işe başlamadan önce de zaten sosyal medya uzmanlığında çalışıyordum. Sosyal medya ile yine ilgileniyordum. Artı olarak voleybolla da ilgileniyordum. Ama voleybola devam ederdim. Çünkü çok severek yaptığım bir spor dalı. Fiziğimi falan da düzeltiyordu. Ama bu işe başladıktan sonra oturmaktan artık fiziğim tanımaz hale geldim. Çok değiştim. Ona ayrı sinirliyim. Ama voleybola devam ederdim ya. Çok keyif alıyordum. Boyum kaç? Arkadaşlar bu ara herkes boyuma takmış anlamadığım şekilde. Boyum 1.70.
Okay.
Abla, araba almayı düşünüyor musun? Şöyle, aslında bunu biz bugün konuştuk ofiste. Evet, düşünüyorum.
Hayırlısıyla bir araba çözeceğiz.
Aynen. İnşallah yakın bir zamanda araba almayı düşünüyorum. Umarım ne kadar heyecan verici bir şey. Beraber tadacağız. Onu da beraber tadacağız. Siz de göreceksiniz. O kadar. Sıradaki, <laughs> neden sürekli depresyon halin varmış gibi duruyorsun bak. Ben bunu anlamıyorum. İnsanlar bana mutsuz musun diyorlar storylerime, yanıtlarda falan. Arkadaşlar aslında ben fotoğraflarda gülmeyi sevmiyorum. Bilmiyorum, hani yıllardır bu böyle. Ayrıyetten bir depresyonluk modum yok. Hayatım çok güzel. Her şey 10 numara. Hani benim depresyonu itebilecek bir şey yok. Ben gayet de troll takılıyorum. Atakanlar biliyor. Aa, dayısı.
Ha, dayı öyle diyorlar.
Kanka destek versene, eğlenceli de bir şey de öv beni ya.
Kanka eğlencelisin ama uyku düzeninden dolayı biraz enerjin düşük.
Ha, bak bu doğrudur çünkü bu ara işlerden kaynaklı aslında bu bayağıdır böyle. İşlerimden kaynaklı olarak gece video çekimi var, edit aşaması falan var. Hani editöre gönderiyorsun videoyu, yüklenmesini bekliyorsun, editörden geliyor izliyorsun. O videoyu çekmek zaten saatlerini alabiliyor. O yüzden maalesef aynen buna katılıyorum. Uyku düzenim yok. Bazen onun enerjisini yaşıyorum ama bu bir mod düşüksüzlüğü değil, enerji düşüklüğüdür bence. Oğlum ne güzel cevap verdim lan. Hayatının en zor döneminde yanında kim vardı abla? Bu benim için çok değerli bir soru. Hayatımın en zor döneminde 3 kişi sayacağım size. Tugay, Gök, kardeşim hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Her şekilde arkamda durdu ve eşi bir tanecik canım arkadaşım Nilay Gök. İkisine gerçekten bu konuda borcum çoktur. Bana çok güzel motive destek verdiler. İyi ki varlar ve son bir kişi Aslı, çocukluk arkadaşım, canım. Hani beni benden daha iyi tanıyan biri var mıdır deseler Aslı derim. Bu üçüne gerçekten çok teşekkür ederim. Benim çünkü hep yanımda oldular. İyi ki varsınız agalarım. Çok fotoğraf ve post atmak narsistlik belirtisi midir? Şimdi şöyle, narsistlik belirtisini ben de bugün öğrendim. Hani egoistlik anlamında sorulmuş bir soru. Ama şöyle, ben çok post story evet atıyorum. Aktif kullanıyorum sosyal medyayı. Ama bu bence narsistlik belirtisidir. Yani şöyle ki kendimle barışık bir insanım. Bunu da sosyal medyaya yansıtırım. Yani sosyal medya kullanılmak için vardır. Post atmak, story atmak için var. Ben de paylaşıyorum elimden geldiğince. Makyajımı yaptığımda, kendim güzel hissettiğimde paylaşıyorum. Makyajsız da storylerim var. Ama makyaj kendimi daha çok beğeniyorum. O yüzden daha fazla. Yani şöyle, bizim kitlesel olarak şöyle bir problemimiz var. Aslında bu problem değil, çok güzel bir his. Mesela bir gün ya da birkaç saat diyeyim size, story atmadığımızda insanlar endişeleniyor. Hani normalde story atan kız birden storyleri durdurdu. Nerede? Nisa nerede? Ne yapıyor acaba? İyi mi, yaşıyor mu? Ben yaşıyorum ama bazen kendimi iyi hissetmediğimde, işimin yoğun olduğu dönemlerde genelde story falan atmıyorum. Ki bu arada Instagram şurada bir yerde takip edebilirsiniz. Bekliyorum hepinizi. Bir sonraki soru. Nasıl bu kadar samimi olabiliyorsun? Şöyle, bunu yayınlara gelen arkadaşlardan hep duyuyorum. Bu beni aslında gerçekten çok mutlu eden bir şey. Sizlerle aramdaki samimiyetin artmasını tabii ki de çok istiyorum. Ama ben bu sektöre iş gözüyle bakmıyorum. Yeri geliyor abilerim, ablalarım, küçük kardeşlerim, biz gündelik olarak da sohbet edebiliyoruz. Ben ulaşılmaz bir insan değilim. Birlikte vakit geçirmek de güzel, eğlenceli oluyor. Elimden geldiğince sizlerle diyalog kurmaya da çalışıyorum. Çok hoşuma giden bir soru daha. Keşke kelimesini hayatım boyunca kullanacak neler yaşadım? Şöyle, aslında ben keşke demekten nefret eden bir insanım. Hep iyi ki'ye odaklanmışımdır ama yani her insanın hayatında olduğu gibi keşke dediği anlar vardır. Benim de var. Ama ben keşkeyi birazcık daha pozitifleştirecek olursak şöyle düşünüyorum. Yaşamam gerekiyordu, yaşadım. Bu duyguyu tatmam gerekiyordu, tattım. Hani iyi ki tatmışım, ileride bir daha böyle bir şey yapmayayım diye. Aslında bu keşkelerin hepsi bir tecrübeye dönüşüyor. Yaşamadan bilemiyoruz bazı şeyleri.
Yaşayıp görüyoruz. O yüzden yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmayın. Devam edin yani. Aklınız bir şeyde kalmasın. Acabalar yerine keşke deyin gerekirse. Ama yapmış olun. Deneyin. Korkmanıza gerek yok yani. Kafanıza soru işareti kalacağına iyi ki deyin, keşke deyin. Benim fikrim bu yani. Çok güzel cevaplamadım mı? Vallahi yaptığınız her şeyin arkasında durun ya. Yani şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle ki bu
Yeni bilgisayarım Dell G15.
laptopu ben her yerde kullanıyorum, her yere taşıyorum ve bir gamer bilgisayarı olduğu için istediğim rahatlıkta hani gittiğim yerde sıkılma olasılığım en aza iniyor. Ofiste bile bununla geliyorum çünkü burada oyun oynuyorum. Kimsenin bilgisayarına ihtiyacım yok. Kendi bilgisayarım var. Özelliklerinden de bahsedeceğim size. Çok memnun kaldığım, sürekli her yerde taşıdığım, hani taşıması zaten rahatlık bir şey laptopun. Buna ihtiyacım vardı. Çok tatlış oldu benim için. Şimdi zaten size birazcık üründen de bahsedeceğim. Yakın çekimden de göstereceğim. Göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bilgisayarın özelliklerinden de size birazcık bahsetmek istiyorum. En can alıcı özelliklerinden biri
10. nesil Intel Core i7 işlemci ile oyunlarım, yayınlarım, videolarım asla kesilmiyor.
10200S işlemciye sahip, 15.6 inç ekrana sahip. Ekran yenileme hızı 120 Hz. Gayet bu bizim için çok geçerli bir laptopa göre çok çok iyi. Oyunlarda hani biz şeye sinirleniyoruz ya, adam nasıl çıktı önce bizi vurdu. Hani bu bize ping gibi geliyor. Aslında bunda öyle bir şey yok. Ping değil. Yani ekran yenileme hızından kaynaklı olarak biz oyunu daha önceden başlıyoruz ve insanların yerini görüp info alabiliyoruz. Ya dediğim gibi bunu birazdan zaten daha yakından size göstereceğim. O zaman hadi beraber geçelim, izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden videomuza, sorularımıza devam edelim. Bakalım neler sormuşlar. En sevdiğin renk? Arkadaşlar ben siyah aşığıyım. Siyah aşığım. Bir insanın not aldığı defter bile siyah olur mu? Olur. Yani bana sadece siyah rengini versinler. Yeter ya. Emojilerde bile en sık kullanılan siyah kalp emojisi. Siyah adamdır. Bak şu soruya bak. Sana sarılabilir miyiz? Arkadaşlar bak, bu beni mutlu ediyor. Ben şunu da söylüyorum. Bazen bazı kafelerde denk geliyoruz, tamam mı? Yanıma gelmeye çekinen arkadaşlar oluyor. Vallahi sizi döveceğim. Benden çekinmeyin. Yanıma gelin, dedikodu yapalım, sohbet edelim, kahve içelim. Gördüğünüz yerde yani çekinmeden yanıma gelin. Bu beni daha çok mutlu ediyor çünkü. Abla oyuna nasıl başladın ve başlarda oyun performansın nasıldı? Ben oyuna şöyle, Almanya'da bir tane kız var Melina diye. O kızı çok severek takip ediyordum. Bir gün bir videosunda PUBG Mobile'i paylaşıyor. Ya ben hani diyorum ki bu kızı çok severek izlediğim için oynadığı oyun da eğlencelidir mantığıyla daha Türkiye'ye yeni geldiği dönem, ilk geldiği dönem indirdim. Hatta ilk başta ben oyunu şöyle oynuyordum. Circle'ın dışına çıkıyordum. Alan geliyordu ama ben bilmiyordum ki. Hani sonradan sonraya oyunun mantığını anlamaya başlıyorsun. Hani oyuncularla arkadaş oluyorsun. Onların da kattığı şeyler oluyor. Ama yalan yok, ilk deneyimim kötüydü. Sonradan sonraya şimdi partner oldum. Oynuyorum. AMV Headshotlarımı izleyenler bilir. Teşekkürler, hoşçakalın. En korktuğun an arkadaşlar, asla unutmadığım en korktuğum an şu. Benim biliyorsunuz minnak köpeğim, küçük farem, parvo hastalığına yakalanmış bir köpek. İlk geldiği dönemlerde yaşama ihtimali %10 olan bir köpekti. Hani veteriner doktor bile şey demişti, yaşarsa 3 gün yaşar demişti ama biz pes etmedik. Minnak için elimizden geleni yaptık. Hani sürekli onun ihtiyaçlarının peşinde olduk. Hani onu bırakmadık. Ne dediler, bunu götürün birine verin. Ölüme terk edin dediler ki öyle bir şeyin imkanı yok. Çünkü o hayvan bize gelmiş evimizde. Hani ona bakmam gerekiyor. Ona bakmamız gerekiyor. Onun da bir canı var çünkü. Her neyse ki minnak şöyle, bu parvo hastalığı maalesef ki hala devam ediyor ve minnakın durumu kritik. Kalp krizi geçirebiliyor heyecana bağlı olaraktan ki benim en korktuğum an bunlardan biri olmuştu. Bir gün yine veterinerdeyiz. İşte kalbi durmuştu. Hani aklımı kaçırıyorum. Çünkü hayatımın merkezine koyduğum bir canlı var. Onu kaybedersem gerçekten çok üzülürüm. Bu benim en korktuğum an ya. Duygulandım. Ya ama minnakcığım, biliyorum beni buradan izlesen de anlamıyorsun ama umarım sevgimi en ince derinliklerine kadar hissedersin. Seni çok seviyorum. Takipçilerinle bir gün videosunu neden çekmiyorsun? Bu soru da dikkatimi çekti. Takipçilerimle aslında neden çekmiyorsun değil. Bunu bu sorudan sonra cevapladım. Arkadaşlar yorumlardan bir kişiyle bir gün geçireceğim. O yüzden İstanbul veyahut da Türkiye içerisi fark etmez. Yorumlarda yazın. Instagram'dan da bana ulaşın. Aranızdan bir kişiyle bir gün geçireceğim ve bunu seri haline getirmek istiyorum. Çünkü neden olmasın? Sizlerle vakit geçirmek keyiflidir. Birlikte dedikodu yaparız. Bir karar alırken neyi düşünerek alıyorsun kararları? Şöyle, evet ya da hayır olasılığından daha çok ben bunu yapsam neyle karşılaşırım diye düşünüyorum. Örnek nasıl verilebilir bunu? Ya hani arkadaşlıklar arasında diyelim bir şey konu konuşuluyor. Ya acaba hani ben bunu bu şekilde yapsam böyle sonuçlanacak falan filan. Bunu önceden bir kafamda kurarım. Direkt lak diye hani evet ya da hayırla dediğim gibi ilerlemem. Bana nasıl sonuçlar doğurabilir? Nelerle uğraşabilirim ve beni mutlu eder mi? Buna bakıyorum. Birazcık şeyim ya, dikkatliyim o konuda. Karar alırken çünkü çok fazla düşünüyorum ki pişman olmayayım diye. Evet, sorularımız bitti. Bugün hani bu kadar soruyla bence gayet ideal bir cevaplama olduğunu düşünüyorum. Ama en çok gelen sorulardan birini de cevaplamak istiyorum. Sevgilin var mı? Arkadaşlar soruların abartsız söylüyorum %90'ı sevgilin var mı, erkek arkadaşın var mı diye dolmuş. Bunu da açıklayayım. Şu an hayatımda biri yok. Uzun zamandır yok. Birini almayı düşündüm mü? İhtiyaç duymadım. Çünkü kendimi tamamen işime adadım. Tamamen hani iş kadını oldum diyebilirim. Yayınlar olsun, YouTube olsun, arka plandaki işlerim olsun. Hani sürekli bunlarla uğraştım. Biriyle hani ona vakit ayırabileceğim zaman yoktu. Açıkçası söylemek gerekirse sololuğa alıştım. Arkadaşlarımla çok eğleniyorum. Kafam esiyor. Şehir dışına çıkıyoruz.
Yemek yiyoruz ama arkadaşlarımla çok daha güzel vakitler geçirdiğimi fark ettim. O yüzden şimdi birinin tribini çekmek istemiyorum. Bazı şeylerden pişman olmak da istemiyorum. Zamana ihtiyacım var diye düşünüyorum. Ve şöyle sosyal medyada paylaşmıyorsun falan. Arkadaşlar şunu da şöyle açıklayayım. Sevgilim olsun ya da olmasın sosyal medyayı duyurma taraftarı değilim. Bazı şeylerin gizli kalması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama belki bir gün neden olmasın? Belki sevgimi hak edecek birini bulursam, uzun bir ilişkimiz olursa elbette ki duyarsınız. Bunun için birazcık dediğim gibi zamana ihtiyacım var. Tamamen işime odaklandım. Böyle devam etmeyi de istiyorum. Teşekkür ederim. Sorularımız burada bitti. Sorular için ayrıyetten teşekkür ederim. Çok güzel mantıksal sorular sorulmuş. Bunu beğendim. Umarım yeteri kadar tatlış cevaplayabilmişimdir.